Efendim anneciğim.
Oğlum İstanbul'a gittin, bizi unuttun bakıyorum.
Ben de tam sizi arayacaktım. Otele yeni döndüm daha. Cansu'yla beraberdik.
Bu saate kadar.
Evet gezdik. Muhabbet de sarınca.
E gez tabii oğlum gez. E sen dönüş biletini aldın mı yavrum?
Biraz daha kalayım diyorum.
E o niye çocuğum?
Ya işte İstanbul'a gelmişken biraz daha gezeyim. Kim bilir bir daha ne zaman gelirim.
Emre, bu kararının Cansu'yla bir ilgisi var mı?
Anne yok öyle bir şey. Ama itiraf edeyim Cansu beni şaşırttı. Böyle ukala kibirli bir kız beklerken karşıma çok hoş ve samimi bir kız çıktı.
Yani beğendin öyle mi?
Anneciğim hadi öpüyorum, görüşürüz.
Tamam canım, görüşürüz.
Çok güzel bir gündü. Tekrar teşekkür ederim. İyi geceler.
İyi geceler. Ne? Niye gülüyorsun?
Yok bir şey.
Ya bak hala gülüyor ya.
Gülmüyorum canım. Niye güleyim ki? Kimden de mesaj?
Aslı ya.
Üf, tamam anladım ben kimden olduğunu.
Kaç ay çalışmak zorunda kaldım ama sonunda tamamladım şu parayı. Okul harcım tamam. Yarın ilk iş bankaya yatıracağım.
Ya senin adına çok seviniyorum Zeynep. Ama bir yandan da üzülüyorum. Ben sana çok alışmıştım. Şimdi sen Ankara'ya gidince...
Canım benim üzülme. Belki Ankara'da sen benim misafirim olursun. Hı?
Olurum tabii. Kankam doktor oluyor. Kaçırır mıyım hiç? Parmağıma iğne batsa soluğu senin yanında alacağım artık.
Aslı ya. İyi ki varsın. Sen olmasan ne yapardım ben? Bana evini açtın, iş buldun. Canım arkadaşım.
Çok bekletmedim ya.
Çok güzel olmuşsun.
Sen de çok yakışıklı.
İkimiz de bugün ayrı bir özenmişiz anlaşılan.
Bakıyorum motora binmemek için çare bulmuşsun.
Daha rahat oluruz diye düşündüm. Hadi. Buyurun hanımefendi.
Çok naziksiniz beyefendi.
Nereye gidiyoruz?
Bence düşünmeden gezelim. Hoşumuza giden bir yer olursa durur otururuz.
Süper fikir. Sıkı tutun o zaman.
Kestane alalım mı?
Olur. Sen kestane al, ben de şemsiye alayım.
Tamam. 100 gram kestane alabilir miyim?
Cansu. Hangisini alayım?
Mor, mor olsun. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ben kestaneye bayılırım biliyor musun?
Anladık onu zaten. Trafiği kilitledik senin yüzünden.
Ama değdi. Baksana sıcak sıcak.
Biliyor musun? Seninleyken çok eğleniyorum.
Ben de.
İyi ki girdin hayatıma. İyi ki tanımışım seni.
Emre?
Ne? O sen miydin Cansu?
<laughs> Şansa bak.
Bir an seni karşımda görünce hıncını alamadın sandım.
Filmi başa saralım o zaman. Ben Cansu.
Emre. Memnun oldum. Girelim o zaman.
Ya aslında ben bir şey söylemek istiyorum.
Ha, özür dileyeceksen geç kaldığın için özür dilemene gerek yok.
Ne? Benim yüzümden mi geciktik? Asıl sen benim yoluma çıktığın için. Yoksa ben şimdiye gelmiştim.
Galiba benim misafir olduğumu unutuyorsun. Eğer beni böyle ağırlayacaksan işimiz var demektir.
Tamam tamam. Unut gitsin. Ama ben bir konuşabilirsem derdimi anlatacağım.
Tamam, dinliyorum.
Ya ben aslında böyle yerlerden çok sıkılırım. Senin için yer ayırtmıştım. Ama eğer sen de istersen ne bileyim böyle daha rahat yerlere gitsek.
Ben öyle aramam, lüks falan sorun değil.
Öyle mi? Tamam o zaman. Aklıma çok daha güzel bir yer geldi.
Neresi?
Sen bana güven. Hadi atla.
Ne yani? Motorla mı gideceğiz?
Eğer istersen sen arkadan koşarak gelebilirsin ama biraz yorucu olur. Hazır mısın?
Hazırım.
Atla hadi. Bundan daha güzel bir manzara düşünemezsin herhalde.
Buraya gelmek cidden iyi fikirmiş.
Manzara zevkim sürücülüğümden iyidir.
Kabul ediyorsun yani motoru kötü kullandığını.
Hayır ama senin sızlanmaların bitmiyor. Ne yapayım? Mecbur alttan alıyorum.
Ama bir sorun var. Benim karnım aç.
Ha.
Burada simit yemeyelim, yemek yiyecek bir yerler bulalım.
Sen şu çaycıdan 2 çay kapsana.
Çay var. Buyurun. Bir çay rica edeyim. Tabii.
Buyurun, ekspres servis.
Ne yani, çantanda sandviç mi taşıyorsun?
Bunları biz kendimiz yapıyoruz aslında. İşten çıkarken atmıştım çantama birkaç tane.
Çalışıyor musun? Esin teyze çalıştığından hiç bahsetmedi.
Çalışıyorum evet. Ama kimsenin haberi yok çalıştığımdan. Okul harçlıklarımı çıkarmak için. Sakın kimseye söyleme, tamam mı?
Ne güzel.
Neden öyle bakıyorsun?
Hiç.
Hadi hadi çayın soğuyacak.
Yürü. Yürü kız. Yürü. Yürü dedim sana. Katil edeceksin adamı, yürü. Yürü.
Ben sana ne dedim ha? Ne dedim? Bu kızın bir vukuatı olursa senden hesap sorarım demedim mi? Nerede lan Sıla? Nereye kaçtı bu kız?
Veysel Allah aşkına yapma, bilmiyorum.
Yalan konuşma. Nereye kaçtı bu kız? Söyle. Anlat.
Veysel abi ne oluyor ya? Bırakın şu kavgayı Allah aşkına ya.
Ya bırakın beni. Alacağım ayağımın altına. Bırakın.
Sakin ol abi.
Bırakın. Kemiklerini kıracağım onun.
Sakin ol.
Söylesene be kadın. Nerede Sıla? Kemiklerini kıracağım onun. Söylesene be kadın. Nerede Sıla?
Veysel ağa!
Sen kal burada, tamam mı?
Yürü. Kızını kaçarken yakaladım Veysel amca.
Ben şimdi senin... Gel buraya namussuz. Bırakın beni diyorum. Bırakın. Şerefimi iki paralık etti ahlaksız. Bırakın diyorum, bırakın.
Sakin ol Veysel abi. Bir oturup konuşalım. Kızın bir şey yaptığı yok. Bir sakinleş.
Gel Sıla hadi bize gidelim. Soluklan hele biraz. Annem. Ayşe Melek ablayı getir.
Sakin ol abi. Eve gidelim, elini yüzünü bir yıkayalım, kendine gel.
Bırakın beni diyorum, bırakın.
Sakin ol Veysel abi, eve gidelim, elini yüzünü bir yıka, kendine gel.
İkisinin de bacaklarını kıracağım. Gel buraya. Tek tek bunların hesabını soracağım size.
Sıla!
Heh, geldin mi kızım? Senden bir ricam olacak.
Buyurun Celal Bey.
Bugün Ankara'dan Tarık Bey gelecek arazilere bakmak için. Söz verdiydim ama kaymakam acilen çağırdı. Oraya gitmek zorundayız. Eğer geç kalırsak çay kahve ikram et. Fazla oyalanmayız. Biz de döneriz. Değil mi kızım?
Tamam Celal Bey.
Baba, başka birine mi baksak? Sıla şimdi elin herifiyle tek başına.
Bir şey olmaz. Okumuş adam. Öylelerinden zarar gelmez. Hem Sıla aslan gibi kızdır. Sen halledersin, tamam mı kızım?
Tamam Celal Bey.
Hadi, hadi oyalanmayalım.
Şimdi buldum adresi baba. Evet, mal sahibinin. Tamam, ben bir konuşup arayacağım seni. Görüşürüz baba.
Hoş geldiniz. Tarık Bey değil mi?
Celal Bey'e bakmıştım.
Birazdan gelir. Bir iki saate burada olur.
Bir iki saat mi? Dalga mı geçiyor benimle bu adam? Ben kalkıp ta Ankara'dan buraya geldim onunla görüşmeye.
Ama...
Aması falan yok. İnsan önce sözünde duracak. Söyleyin kendisine anlaşma iptal.
Tarık Bey, Tarık Bey bir saniye lütfen bekleyin. Kaymakam Bey'in yanına gitti. Bana da sıkı sıkı tembih etti. Şimdi gittiğinizi öğrenirse bana çok kızar. Gitmeyin lütfen. Benim hatırım için. Vallahi gitseydiniz hayatta açıklayamazdım bu durumu Celal Bey'e. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Nasıl? Beğendiniz mi bizim buraları?
Daha pek bir şey göremedim ama iyi. Güzel.
Bir şey mi oldu?
Yok, dikkatimi çekti sadece. Konuşman oldukça düzgün.
Liseyi bitirdim ben. Okul birincisiydim. Ondandır.
Tebrik ederim. Üniversite ne olacak peki?
Bilmem.
Bence okumalısın.
Aslında ya bir şey diyeceğim ama aramızda kalacak, tamam mı? Daha sadece annem biliyor bunu. Ben üniversiteyi kazandım. Ankara Hukuk Fakültesi.
Gerçekten mi?
Evet. Hala rüya gibi geliyor ya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.